Azığı az, kurtuluşu zor olan gün. Malik bin Dinar Hazretleri şöyle anlatıyor. Bir gün Basra'nın mezarlığına gitmiştim. Orada Sadun el-Mecnun ile karşılaştım. Kendisine nasılsın diye sordum. Şöyle karşılık verdi. Ey Malik! Sabah akşam hazırlıksız ve azıksız olarak uzun bir yolculuğa çıkmak üzere olan ve kullar arasında hükmedecek olan adil bir hükümdarın huzuruna götürülecek olan kimsenin hali nasıl olabilir? O zat bunları söyledikten sonra şiddetli bir şekilde hüngür hüngür ağlamaya başladı. Kendisine niçin ağlıyorsun diye sordum. Şu karşılığı verdi. Allah'a yemin olsun ki ben dünyaya olan düşkünlüğümden veya ölüm korkusundan ya da bedenimin çürüyecek olmasından dolayı ağlamıyorum. Ancak ben şuna ağlıyorum. Ömrümden o kadar gün geçti de bir gün bile güzel amel işleyemedim. Bunlar beni ağlattı. Allah'a yemin olsun ki azığın az oluşu, kurtuluşun uzaklığı ve aşılmaz zorlu engeller beni ağlattı. Bundan sonra da cennete mi yoksa cehenneme mi gideceğimi ben de bilmiyorum. O Sadun el-Mecnun'dan hikmetli sözler duydum. Kendisine insanlar seni deli zannediyor dedim. Şöyle dedi. Ben deli değilim. Fakat Mevla'ya olan sevgim kalbime ve içime karıştı. Kemiklerimin, etimin ve kanımın arasında dolaşmaya başladı.